Herkese merhaba arkadaşlar. Huawei Watch Fit iki Türkiye'de piyasaya sürülüyor. Bildiğiniz gibi daha önce markanın Watch Fit modeli vardı. Artık daha gelişmiş ve daha farklı özellikleri bulunan bu yepyeni model piyasada olacak. Şimdi bu akıllı bilekliğin özelliklerine bakacak olursam bir nokta yetmiş dört inç büyüklüğünde AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. on güne kadar pil ömrü sunan bu akıllı bileklik Huawei'nin TruSeen adını verdiği teknolojisi yardımıyla kalp atış hızını da takip edebiliyor.
Eksiği olan ve aranan özelliklerden bir tanesiydi. on güne kadar pil ömrü, yoğun kullanımda yedi güne kadar varan pil ömrü ve yine elegant dediğimiz yani
Bunlara ek olarak uyku, stres ve kadınların özel günlerinin döngüsünü de takip edebilen akıllı bileklikte animasyonlar yardımıyla kullanıcısına eğitim veren kişisel bir yardımcı yani personal trainer özelliği de bulunuyor. Akıllı saatin birçok kadranı bulunuyor ve bunları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Kordon seçenekleri de bulunan akıllı saatte aktif, klasik ve elegant olmak üzere üç farklı sürüm yer alıyor. Bu sürümlerin en önemli farkları ise kordonlarının da farklı olması. Bence bu akıllı saatin en önemli özelliği telefon görüşmesi yapmaya da imkan sağlaması. Bu sayede Huawei Watch Fit iki akıllı saat ihtiyacını da ortadan kaldırıyor. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.